Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri, ben Hüseyin Çetiner, Avcılar'dayız. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açınız. İyi seyirler. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Artık parti yok zaten. Bu ittifaklar var.
İttifak da olur, parti de olur. Çünkü parti bir ittifakta sonuçta.
Tamam. C H P oy veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Seviyoruz herhalde yani, bilmiyorum, kendimize yakın hissettiğimizden.
Vallahi şu anda kararsızım ben ya.
Ama yarın diyoruz efendim. Yarın olsa.
Yani olmayacağına göre şu anda kararsızım.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ee, şu anda ondan başkasını düşünemiyorum.
Peki.
Ben C H P veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Evet. Atat- Atatürk'ün partisi.
Atatürk'ün partisi.
Evet.
Altı ok.
Neden?
Neden? Demokrasi onlar getirecek. Başka kim getirecek?
Ondan. Efendim merhabalar. Biraz önce yayınımızı takip ettiğinizi söylediniz, kanalımızı. Nasıl buluyorsunuz bizi?
Çok başarılı buluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ülkeye sizin gibi bir aydın insanlar lazım. Gerçekleri, doğruları konuşan insanlar lazım. Çünkü görüyorsunuz, evet, tarafsız, özgür, A'sı B'si yok.
Tarafsız, özgür. En son hangi videomuzu izlediniz? Hatırlıyor musunuz?
Taksim Meydanı'nda çekim yapmıştınız. Onu izledim.
Tamam, ben o zaman soruma geleyim. Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi. Hem gençler için,
Neden C H P efendim?
hem ülkenin geleceği için, hem adalet için, hem özgürlük için. Çünkü görüyorsunuz, e, siz bizden daha iyi takip ediyorsunuz. Kadın istirahati, çocuk tecavüzcüleri, hırsızlık, yolsuzluk, her şey başına almış gidiyor. Bir kesim zengin olmuş, bir kesim fakirliğine mücadele ediyor.
Adalette dağılım yok diyorsunuz.
Evet, evet.
Hiç, hiç tartışmasız AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Yani görünüyor, her, her şey görünüyor yani.
Bir açın mesela, ne biz görmüyoruz.
Yani ne bileyim, fazla politikadan anlamam, fazla şeyden anlamam ama yani ben AK Parti e, tabii hizmetten dolayı, güvenilirden dolayı e, yani dedim ya,
Hizmetlerden dolayı mı AK Parti diyorsunuz? Peki biraz önce sizden önceki bir arkadaşımız hiçbir fabrika yapmadılar. İşsizlik var dedi, hukuk yok dedi, adalet yok dedi.
işsizlik, işsizlik her zaman Türkiye'de vardır. Yani bunu sıfıra indirmenin bir anlamı, yani böyle bir şey yok yani da. E, işsizlik Türkiye'de yani geçmiş yıllarda da vardır. Yani ilk kez sonradan olmadı, doksandan sonra olmadı işsizlik yani. Bu o alışa gelmiş bir durum yani. Onu bir şey yapmamak lazım yani, takıntı yapmamak lazım yani, o sıkıntı değil.
Evet, siz.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Cumhuriyet Halk Partiliyim çünkü.
Ha, partili olduğunuz için.
Evet.
Hangi parti oy veririz? Hangisi iş yaparsa ona veririz.
E hangisi yapıyor? Yarın diyoruz. Mesela yarın seçim var.
Ya kim iş yaparsa. Demek ki Tayyip iş yapıyor, kazanıyor.
Ona vereceksiniz.
Tabii iş yapana.
Tamam.
AK Parti'ye.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Yaptığı hizmetler, icraatları ortada.
Sizden önce birisi dedi ki köprüye, Osman Gazi Köprüsü'ne yüz elli beş milyon dolar para verecek garanti verdiği için. Yap işlet devret modeli iflas etti, şu oldu bu oldu, eleştirdi. Siz de yaptı ortada diyorsunuz. Niye böyle fark var vatandaş arasında?
Onu anlamadım ki hangisi Fatih şey mi?
Adam diyor ki Osman Gazi Köprüsü'ne araç geçiş garantisi verdiği için araç geçmemiş. Devlet bizim cebimize yüz elli milyon dolar para verecek. Köprü yapan firmaya. Bu diyor haksızlık, cebindeki parayı niye ona veriyor diyor. AK Parti diyor iyi bir yap işlet devret modeli yapmıyor diyor. Eleştirdi mesela. Siz de beğeniyorsunuz.
E o, yok orada onda doğru, haklı. Hani o geçiş ücretleri biraz yüksek. Yani şimdi adam arabasıyla bir geçme yapıyor diyor.
Bir de yükseğin dışında evet. Diyelim ki kırk bin garanti vermiş. kırk bin geçmem üstüne ödüyor devlet. O da var ama onu beğenmiyorsunuz.
Evet. Yok, onu beğenmiyor.
Tamam.
Yok kardeşim. Ben oy kullanamıyorum zaten. Samsun'da ikamet ediyorum. Burada kullanmıyorum zaten.
Teşekkür.
Yani AK Parti'ye vermeyeceğim kesin de.
Tamam.
O, muhtemelen C H P'yi tercih ederim.
Neden AK Parti vermeyeceğiniz kesin dediniz?
Çünkü düşünsel olarak aynı şeyi düşünme şansım yok. Ülkenin durumu açık ortada.
Efendim sizden önce birisi dedi ki ya ülke AK Parti döneminde uçtu.
Evet, uçtu ama, ha, uçtu ama kanatlar çırpma fırsatı olmadı.
Okullar...
Denize düştü. Yani onun ceremesini vatandaş olarak biz çekiyoruz.
Hangi denize düştü?
E, bilmem işte şeyde. Tabii Marmara Denizi'ne uçtu, orada uçmayı öğreniyor.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Neden? Şikayetimiz yok. İyi gidiyor.
Meral Akşener.
İyi Parti. Neden İyi Parti efendim?
Vallahi geleceğin Cumhurbaşkanı olarak görüyorum onu. En delikanlı, en dobra konuşan. Öyle görüyorum.
Ondan dolayı.
Şahsen AK Parti'ye oy vermeyi düşünmem.
AK Parti vermeyi düşünmesiniz neden?
Yani neden? Ya ben bir öğrenci olarak ilk öncelikle tabii ki de eğitim sistemi hakkında konuşmak isterim. Üniversiteyi kazandım. Tabii ki de koronavirüs var, bir şey diyemeyiz ama üniversiteler hakkında hiçbir açıklama yapılmadı. Uzaktan eğitim olduğuna dair hiçbir şey söylenmedi. Hala da biz açıklama bekliyoruz.
Bilgi eksikliği var.
Evet, aynen öyle. Bize hiçbir şekilde bilgi aktarımı yapılmıyor. Ne zaman başlayacağız? Uzaktan eğitim mi olacak? Okullar ne zaman açılacak? Hiçbir şekilde bilgi aktarımı almadık. Bu yönden sıkıntı var.
Asıl, Asıl sorumun cevabını vermedi. AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Kime vereceğinizi öğrenebilir miyiz?
Ya şöyle bir şey de var. Yine dönüp dolaşıp yine AK Parti'ye veririz açıkçası. Çünkü ondan e, kötünün iyisi olarak düşünüyorum. Onun da haricinde iyi bir parti olduğunu düşünmüyorum şu anda yani. Eski zamanlara bakarsak eskiden C H P iktidardaymış ve o zaman durumlar gerçekten çok kötüymüş. Hani bilmiyorum tekrar öyle olur mu ama.
C H P Ecevit döneminde koalisyon oldu. Başına iktidar İsmet Paşa'dan sonra olmadı.
Evet. Yani baştayken.
Yine, o zaman yine AK Parti diyorsun. İyi.
Aynen öyle.
İYİ Parti.
Neden İYİ Parti efendim?
Meral Akşener.
Ne için işte?
E, dürüst, e, ilkeli, bilgili, devlet tecrübesi olan bir lider olduğu için.
Olduğu için.
Vallahi şu anda kararsızız var.
Yarın diyoruz ama.
Düşünmemiz lazım.
Tamam.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Ee, C H P kanatta pek bir şey göremiyorum. Genel başkanını beğenmiyorum yani.
Bir tek C H P yok, başka partiler de var. Refah Partisi var.
AK Parti benim gönül seçimim o. Kalbimde.
Yorum yapmak istemiyorum.
Vallahi oraya bir kez sandığın başına bağladım, Allah ne biliyor bakalım.
Hangi partiye oy verir? Onu söylemesek ben...
Bu da bizim için bir cevap. Yani söylemek istemiyorsunuz.
E bizim yaşımız tutmuyor ki henüz.
Tutsaydı mesela.
Ee, düşünmedim hiç.
Tamam.
Olsa ben yine AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti?
Evet.
E, görünen köy kılavuz istemez.
E ne bazıları diyor ki böyle vergiler, bir köprüye diyor yüz elli milyon lira para vereceğiz ekstradan diyor geçmeyen araca. Bazıları eleştiriyor yani biz görmüyoruz mesela, siz ne görüyorsunuz?
E şimdi sana bir şey söyleyeyim. Şimdi <laughs> ben nefes alayım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Şimdi meyveli, ah, meyveli ağaç taşlanır değil mi?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Gidişat iyi. Durum iyi.
Biraz önce birisi dedi ki durum hiç iyi değil. Osman Gazi Köprüsü'nde dedi araçlar... Saygı duyarsınız.
C H P.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
A K P'nin e, icraatından memnun değilim.
Mesela memnun bir iki icra sayın dersek ne söylersiniz?
Mesela e, dış e, şeylere, Katarlılara filan yaptığı şeylerden memnun değilim.
Yönünü evet. Arap ülke dönünden dolayı mı?
Evet, evet, evet. Orta Doğu.
Başka?
Başka gelmiyor aklıma.
Tamam, diğer Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Partisi. Seviyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Yaptığı her şeyi onaylıyorum. Her şeyi halk için yapıyor. Ve benim çocukluğumdan babamın bugün hala C H P'li olması. Yani şey derler ya hani doğuştan. Biz öyleyiz evet.
Ya, yarın seçim olsa siz kime oy verirsiniz?
Ben burada oturmuyorum ama.
Sonuçta bir oy veriyorsunuz. Burada Türkiye'de.
C H P.
Neden C H P?
C H P'liyiz biz zaman babadan kalma.
Benim o içimde kalsın ya.
C H P'ye oy vermeyi Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi güçleriyle birlikte hareket ettiği için ben de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
AK Parti hariç diğer hepsi.
Neden AK Parti hariç?
Ekonomi.
Çok mu kızgınsın AK Parti'ye?
Çok kızgınım.
Daha önce hiç oy verdin mi?
Yok, yok.
Vermeden AK Parti hariç.
Ben de şaşıyorum zaten.
Neden şaşıyorsun abi? yüzde elli iki oy alıyor.
Alsın abi. Yani, yani ne bileyim ya.
Abi köprü yaptık, yol yaptık, her şehirde üniversite yaptık. Biz Türkiye uçurduk.
Cep çok önemli.
Uçurduk diyorlar.
Tamam abi cep.
Yok mu para? Ama Diyorlar ki telefonlar beş bin lira on bin lira telefon taşıyorlar. Arabalar aldı gitti, evler gitti. Ekonomi kötüyse bunlar niye arttı?
Buyurun bize gidelim abi. Hemen yan tarafta evet. Gelin görün.
Evet değil mi?
Aha. Buyurun sizi, sizi davet ediyorum ben.
Peki abi AK Parti AK Parti hariç dedin, hangisine vereceksin?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Daha bana samimi geliyor.
Vallahi hangi partiye oy verirsin?
Evet.
Dürüst kim çalışmışsa,
Peki kim yarın diyoruz, kim dürüst size göre?
ya tabii illa ki yani ben Atatürkçüyüm. Ben e, C H P'ye veriyorum. Ben verdiğim
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim? Ne için?
ya Cumhuriyet Halk Partisi yani birincisi Atatürk olduğu için, Atatürk'ü sevdiğimizden dolayı, bu ülkeye çalıştığından dolayı C H P de eğer Atatürk gibi aynı şekilde bu ülkeye çalışırsa oyumu veririm. Ama çalışmazsa bakarım, ona göre değerlendirme yaparım yani.
Tamam. Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Daha özgürlük, daha güvenli, daha bilinçli.
Daha bilinçli. Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Ben AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Daha önce C H P'ye ver, C H P'ye verdik.
Neden, neden AK Parti?
Ben bir aşiret reisiyim aynı zamanda. Celal aşiretini belki duymuşsunuzdur. Türkiye'nin en büyük aşiretidir.
Ben İzollu aşiretini duydum.
Celal aşireti gir abi internete.
Nerede? Celali hangi?
Iğdır bölgesine, Ağrı bölgesinde, Van'da, Muş'ta, İstanbul'da genellikle çoğuz. Biz İzmir'de çoğuz. Ama bizim dokuz buçuk milyon nüfusumuz var. Ve biz gerçekten evet dokuz buçuk milyon nüfusa sahip.
Dokuz buçuk mu? E, Türkiye'nin en büyük aşireti İzollu bir milyon diyorlar.
İzolu değildir abi. Sen araştır gir, Celal aşireti de senin önüne çıkar.
Tamam, eyvallah.
Bizi zamanında on, on, evet ben kendim ben kendim İzmir'de oturuyordum daha önce.
Daha önce C H P'ye veriyordun, şimdi AK Parti'ye vereceğim. Gerekçe ne? Tamam.
Tamam mı? Burada onda Ahmet Piriştin'e Allah gani gani rahmet eylesin. C, evet, C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Eski Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ben Aysel Bayraktar döneminde de Bornova İlçe Teşkilat Başkan Yardımcısıydım. Aynı zamanda evet.
C H P'den.
Aynı zamanda da e, C H P'de meclis üyesi adaylığım da vardı otuz sene önce İzmir'de, Bornova'da.
İzmir'den mi?
Ve ben onu
Peki efendim bir C H P'li neden vazgeçer? Niye vazgeçtiniz?
benim neden vazgeçtiğimin sebebine gelince abi, ben yurt dışında yaşadığım için şimdi eğer söz konusu vatansa, Atatürk'se, topraksa, birlik beraberlikse, mesela ben Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum. C H P bu tüm C H P'lileri kapsamıyor. Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu makam ona layık ve C H P'nin düzenine layık bir layık bir masa değil.
Peki efendim yirmi altı yıl sonra İstanbul'u kazandı. Ankara'yı kazandı.
Tamam, ben biz de verdik abi. Biz de verdik.
Yani
İmamoğlu'na verdik, verdiğimizde de bin pişman olduk.
niye ama?
Abi bize dedi yüzde otuz indirim. Bak benim evime daha önce, bak benim evim şurada belediyenin hemen karşısında. Gel, gel sana göstereyim bak.
Avcılar Belediyesi'nin.
Atam Apartmanı daire iki.
Avcılar Belediyesi'nin yanında, evet.
Hemen yanındayım. Parkın içindeyim. Hani Atatürk'ün heykelinin tam karşısındayım. Daha önce bana kırk lira otuz lira su parası geliyordu. Şimdi gel faturalarımı gör.
Şimdi kaç para bir söyle, biz güveniyoruz.
yüz yetmiş dokuz lira bir geldi, iki yüz on dört lira bir geldi. Bu
Çok mu arttırmış?
E abi artık sen, sen hesabını yap, ben daha ne diyeyim?
kırk liradan yüz yetmiş lira olmuş.
E hesap et. Benim en fazla orada ödediğim kırk iki lira kırk üç lira su parasıydı.
İmamoğlu'ndan önce İmamoğlu'yla kırk yüz yetmiş lira oldu.
Evet. Evet. Vallahi da billahi de yemin ediyorum bak abi ben, ben
Fatura için vazgeçtiler. Başka vazgeçme nedenleri de var mı AK Parti'ye dönüşünün?
abi şimdi AK Parti ile değil, AK Parti'nin yaptığı. Bana şimdi bir lider, bir insan bak ne kadar muhalefet de olursan ol, devletinin, bayrağının, askerinin, polisinin yanında olacaksın. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin başındaki adamı sevmeyebilirsin.
Hı hı.
Sevmek zorunda da değilsin. Ama sen ona kalkıp diyemezsin sen bir muhalefet olarak. Ya sen Sisi'ye niye gidip konuşmuyorsun? Ya bunu bak sana samimiyetimle söylüyorum. Avrupa'daki bütün C H P'liler hepsi isyan ediyor.
Neden isyan ediyorlar?
Bu konuşmalarından dolayı. Ya sen ya ya abi değil.
Bir muhalefet liderin git onunla görüş, büyük bir ülke demesi gerekmez mi? Doğru değil mi?
Niye abi darbeyle gelen bir ülkenin liderine bu lider gidip konuştursa ne olur abi ya? Biz Türkiye ayaklar altına alınır.
Ama diyor ki, tamam diyor ki Mali'de gelmiş, Mali'ye gidip görüşüyorsun.
Niye o adam gel? Hayır, niye o adam gelmiyor da bizim illahi bizi o tarafa göndermeye çalışıyor?
İşte şey o ilişki tan, ilişki kurmamışsın diyor.
Devletçiyse abi devletçiyse o zaman onlar ayak atsın. Türkiye küçük bir devlet değil. Biz bunu atalarımız bunu kanıyla kanıyla aldık biz hepimiz.
İşte dün dediler sen o zaman Mali, Mali'de de, Mali'de darbe yapmıştınız, Mali'ye gidiyorsun diyor.
Abi yok abi da Mali'de de darbe, darbe yapılmışsa hepsi bir oyundur. Bu darbelerin hepsi de bak ben Alman kanallarını izliyorum ve Alman Almanlar ne diyor?
Darbecilere geçti bu.
Alman diyor du hast nicht machen, ich muss machen.
Ne diyor abi sen biliyorsun.
Yani sen yapmak istemediklerini ben size yaptırtırırım.
Ne demek Türkçe?
Erdoğan'a diyor bunu. Bu ne demektir? Tabii.
Meydan okuyor.
Meydan okuyor diyor, seni her tarafta yapacağım diyor. Paramla gücümle diyor seni indireceğim.
C H P.
Neden C H P?
Kendi partim olduğu için.
Tamam.
Karar veremiyoruz ki.
Yarın olsa diyoruz ama yarın.
Ha, yarın olsa hemen Meral Akşener'e veririm.
Neden İYİ Parti efendim?
Meral Akşener'in açıklamaları hoşuma gidiyor, beğeniyorum.
Tamam.
Ben eskiden e, e, şeye veriyordum. Ecevit'e veriyordum ama şimdi AK Parti'ye veriyorum.
Neden AK Parti efendim? Soldan sağa.
Soldan sağ e, sor, bu sormanın e, soru yanlış bir soru.
Hangi soru yanlış?
E, işleri görüyorsun, her şeyi görüyorsunuz.
Yok soru hangi soru yanlış? Kim oy verirsin sorusu mu?
Yok. E, ne, ne, neye, ne, ha, neye ne güveniyorsun?
Biz bunu herkese soruyoruz. Yani acaba gerekçesi ne diye? Yoksa bir tek size değil.
Yaptığı işlere işlere göre söylüyorum.
Tamam.
Hani sormaya gerek yok diyorum.
E, eyvallah.
E, e, dışarıya dünyaya kafa tutan adama nasıl de, demeye, de, demeyelim ki reis?
Eyvallah. Biz bir şey
Yani biz imparator olarak görüyor onu.
Teşekkür ederiz efendim.
Şu durumda yani hiçbiri yani tutarlı bir şey yok yani.
Yarın olsa mesela, yarın olsa daha ileri sonra değişebilir.
Yani şeye, Akşener'e verirdim.
Neden İYİ Parti?
Ha, çünkü o yani doğruları şeyleri gösteriyor da ondan.
Onun için.
Hiçbirine kullanmam.
Neden kızgınsınız?
Kızgınım da ondan, ne bileyim ben.
Ne için? Hangisi? Daha önce kime veriyordunuz? Niye kızgınsınız? Bir açmak istiyorum.
Ben Rizeliyim.
Tamam.
Ha, kime vereceğim belli olur değil mi?
Efendim yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
İyi Parti.
Neden İyi Parti?
Ee, kadındı ve kadına daha çok güvenirim. Kadın olarak kadına daha çok güvenirim. Yani kadın ister ki ekonomi güçlü olsun, devlet güçlü olsun. En azından çocukları var. Çocuklarının geleceği için kadına daha çok güvenirim.